فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Diyor sefere gitti hocam ama dönüşü belli değil. Üç gün sonra mı dönecek, bir hafta sonra mı, iki hafta sonra mı dönecek belli değil. Bu kişi seferi sayılır mı?
Seferi sayılır. Şimdi kardeş bir tane sefere çıktı. Seferi hükmüne girdi. Ama dönüşünü bilmiyor. Yen de işi biterken dönecektir. Yen de dönecektir bir engel oldu ona. Parası kalmadı. Kar yağdı, yollar kapandı. Ee, bir zalim musallat oldu üzerine vesaire. Bu ne kadar niyeti var dönmeye, bir engel var onda. O engel iradesinin haricindedir. O seferi sayılır velev on sene kalsa. on senede meshedebilir, on senede namazını şey yapabilir. Ki bu Abdullah İbni Ömer'de oldu. Gitti nere senin memleketini? Azerbaycan'ın fethinde. Gitti orada İslam yayıyor. Dönüşte kar yakaladı onları. Sizin orada biliyorsun kar var. Yollar kapandı. Dediler kar açılmaz artık. Açılırken gidersiniz. Yoksa yolda ölürsünüz. E, tehlikeye atmak da biliyor, alimdir. Atmaz insan tehlikeye. Bekledi. Bekledi ne kadar? Bugün açılır, yarın açılır. Altı ay bekledi. Hatta yollar açıldı. Azerbaycan'dan döndü nereye? Mekke'ye, Medine'ye. O altı ayda ashabı diyor İbni Umar kasretti, cem etti, yani de seferi hükümleri kullandı. Evet.